Ayağa kalkalım.
Çok zor bugün ya. Of.
Tüm haftanın merakla beklenen anı geldi ve çattı. Birazdan son çeyreği sahibine teslim edeceğim. Ondan sonra da servet değerinde on altın bilezik sahibini bulacak. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce.
Yine bir şey var.
Buraya eksi ikilerle geldim.
Yine mi?
Şimdi hazırsanız günün ilk eksi iki ceza puan alan gelinini açıklıyorum. İlk eksi iki ceza puan alan gelinimiz... Ay kendime vuracağım artık, Özge.
Ne oluyor ki aşkım ya?
Bir anlasam keşke.
Sana nazar değdi.
Aşkım büyük merak ediyorum. Belki de bu da orijinal bir tariftir. Beyaz <laughs> karameli nasıl yaptın ya? Ateş görse kararır şeker ya.
Ya doğru işte ben orada hani çok yanmasını, kızarmasını mı artık ne anladıysam yapmadım hiç.
Karamel yapmadım deme hiç. Aa!
Ondan olmuş.
Evet onu da evet yani evet o yüzden de hani böyle kızarmaması yani kahverengileşmemesi gerektiğini düşündüm kendimce.
Ben onu sordum zaten.
Aşkım karamel rengi ya karamel.
İşte, işte doğru doğru ama öyle
K, K.
İşte çalışan kadın olunca demek ki böyle mi oluyor?
bir yanılgı.
Ama çok çalışan kadın gördüm ben dahil.
Evet.
Yani mutfakta şahaneler yaratır.
Ya öyle aslında ama buranın heyecanı da olunca böyle bir anlık panik.
Aşkım ama böyle bir eksi iki.
Evet.
Çok üzgünüm senin adına gerçekten.
Maalesef ben de.
Bir diğer eksi iki ceza puan alan gelinimiz de Seda. Ah. Balonlu Sedam. Senin de karamelin çatır çatır şekerli.
Karamel. Evet.
Erimedi mi? Ne oldu?
Çok karıştırdım.
Çok karıştırdım.
Bayağı bir karıştırdım.
Çok yazık.
Yanacak korkusuyla ben de aynı şeyi yaptım. Burada çok
Yani bugün gerçekten ikinizin tabağında tadım yaparken çok söylendim. Hmm. Onu söyleyeyim. Çünkü burası çok iddialı bir yarışma, çok iddialı rakipler var. Böyle hatalar yaparsanız kollarınız boş kalır.
kalıyor zaten.
Bitmedi. Bir eksi ikimiz daha var. O eksi iki alan gelinimiz de Özge,
Yine mi?
Ay gene mi?
Bu neden?
Allah Allah.
şu dört numaralı tabak senin.
Aynen.
Yani bu bir tart hamuru ve bir kalıbı var. Kalıbını doldurmamışsın. O yüzden tabak gibi bir tartın var. Bu görsel tiyolaşmaya giriyor. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Eksi iki.
Ben de.
Bitti. Çok şükür.
Of.
Çok şükür.
Eksi ikileri bitirdiğimize göre haftanın son çeyrek altınını kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Damla!
Allah! İkimizin başarısı bu.
Önce sözümü tutayım, ver elini öpeceğim. Yemin ederim böyle bir hırs, böyle gelinini tanımak, bana böyle kayınvalide lazım.
Ben de öpeyim. Ben de öpeyim.
Söyleyeyim. Helal olsun.
Tatlı da iyi ama. Gerçekten buluyor yani.
Genel olarak iyi. Çok inceliyor.